Evet, şimdi basitçe neler yaptığımı anlatayım. Bu bizim oyundaki karakterimiz ve şöyle bir sahnemiz var ve burada geziyoruz diyelim ki. Kameramız şöyle daha yakından bakıyor gibi düşünün. Bu alan, bu çizdiğim daire aslında ilgi alanı. Yani bu alanın dışındaki sahneleri görmemize gerek yok. Böyle kocaman bir oyun alanı var. Şuralarda diyelim ki bizim farklı farklı sahnelerimiz. Böyle binlerce cisim nesne olacağı için bu binlerce nesnenin olduğu bütün sahneleri açarsak, yüklersek RAM'de yer kalmayacağı için ve simülasyon çok zor olacağı için oyun sıkışacaktır, kasacaktır. Dolayısıyla sadece içinde bulunduğumuz ve ilgi alanımızdaki sahneleri yüklememiz gerekiyor. Şimdi bu bizim ilgi alanımız ve sahnemiz diyelim ki bulunduğum sahnemiz. Şimdi bizim karakter böyle lo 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 geziyor, geziyor, geziyor. Bizim bu ilgi alanımız, yani bu daire diğer bir sahneye temas ettiği anda bu ikinci sahnede yüklenecek. Yani şu gösterdiğim sahnede yüklenmiş olacak. Dolayısıyla biz henüz daha kameramız orayı görmeden o sahneyi yüklemiş olacağız. Geleceğiz, sahneyi göreceğiz. Hop, o sahneye geçtik. Haberimiz bile yok yani oranın hangi sahne olduğundan. Belli bir miktar uzaklaştıktan sonra da ilgi alanımızdan çıkan sahneyi geri unload edeceğiz. Yani şu sahneyi de aslında oyunda hiç yok gibi düşünün. Kapatacağız ki bilgisayarda hafızada yer kaplamasın ve işlemciyi yormasın. Şimdi burada kritik olan nokta şu. Bu gördüğünüz dairenin, aslında bu bir küre 3 boyutlu dünyada. Bu sahnenin sınırlarına temas edip etmediğini hesap edilmesi gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi sahneler hepsi kare şeklinde olmayabilir. Yani böyle farklı şekillerde yamuk yumuk sahneler de olabilir. Örneğin Zelda oyununu düşünürseniz abik gubik bir sürü dağlar, tepeler var falan filan. Şimdi bazen yerin altı filan da var hatta. Şimdi biz burada gelip bu sahnenin etrafına eğer bir sınır çizersek, böyle bir geometrik şekil çizersek ve bizim bu çemberimizin bu şekle, sınır geometrisine temas edip etmediğini hesaplarsak aslında biz bu sahneyi load edip etmeyeceğimize karar verebiliriz. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Böyle özellikle de farklı garip şekilleri olan geometrilerin başka bir yere olan temasını hesaplamak çok işlemciyi yoran ve çok istemediğimiz bir şey. Çok gerek duymadıkça kullanmamayı tercih ettiğimiz bir şey. Dolayısıyla ben bundan kaçınmak için bu sahneyi daha basit nasıl temsil edebilirim ve bu hesaplamayı nasıl basitleştirebilirim diye düşündüm. Aslında çok da yaygın olarak kullanılan bir yöntemi şimdi tarif edeceğim. Bu sahneye bir tane şey çiziyorsunuz. Şuradan Aa, bulamadım. Bir saniye. Evet, şimdi buldum. Şimdi biz neydi bu amacımız? Bu sahneyi temsil edecek basit bir geometrik şekil elde etmekti. Bunu en güzel yapabileceğimiz şey dümdüz bir kutunun içerisine koymaktır. Sahneyi aldık, kutunun içerisine koyduk. Ve diğer sahneler için de bunu yaptık. Şimdi artık bütün sahnelerimizin kabaca hangi kutunun içerisinde olduğunu biliyoruz. Örneğin geldik. Şurada diğer sahnenin kutusuna temas ettiğimizde artık bu sahneyi load etmemiz gerektiğini biliyoruz. Diğer kutudan çıktığımızda da bu sahneyi unload etmemiz gerektiğini biliyoruz. Böyle böyle geze geze gidiyoruz diyelim ki. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi bu sahne çok eğri büğrü bir sahne. Şu gördüğümüz sahne. Ve o sahnenin kutusu aslında bu sahnede çok fazla yer kaplıyor. Şimdi geldim ben buraya temas ettiğim anda şu sahneyi load etmek isteyecek. Ama bu sahne aslında benim ilgi alanımın iki kat dışında. Yani bu sahneye aslında şu an ihtiyacım yok. Çok gereksiz yere bu sahneyi load etmiş olacağım. Veya tam tersini düşünün. Şu sahnede geziyoruz. Bizim oyuncumuz bu sahnede dolaşıyor, geziyor, geziyor. Şuraya temas ettiğim anda şuradaki bu koca sahneyi load etmek gerekecek. Yani bu kutu aslında diğer sahnede çok fazla yer kapladığı için bizim hesaplarımızı tutarsız hale getiriyor. Şimdi bunu daha da nasıl ileriye götürebiliriz diye düşündükten sonra şöyle bir çözüm buldum. Hop. Sahneyi alıyorum, daha küçük kutulara bölüyorum. Ve artık ana kocaman bir kutu yerine daha küçük bir küçük kutularla bu sahneyi temsil etmiş oluyorum. Ve aslında gördüğünüz gibi böyle eğri büğrü bir geometriyi küçük kutularla temsil ederek aslında hesabımı hem tutarlı hale getirmiş oluyorum hem de hesaplamayı karmaşık olmaktan kurtarmış oluyorum. Şuraya da bakalım. Gördüğünüz gibi bu yandaki sahne aslında şöyle kocaman bir kutudan ibaretti. Fakat ben bunu küçük kutulara bölüp boş olan kutuları da silerek aslında demin karşılaştığımız problemi gidermiş oldum. Oyuncumuz geldi buralarda gezdi gezdi. Bakın şuraya yaklaşana kadar aslında o sahne load edilmeyecek. Yani şurası belki biraz problem olabilir ama bu da çok sınır durumdur yani. Çok da önemli değildir. Ben şu mesafeye razıyım. Yani oyuncu şuraya kadar yaklaştığında oyunun sahnenin load edilmesine razıyım. Şimdi bu yöntem bir de bunu Unity'de nasıl uyguladım onu görelim. Şimdi burası bizim sahnemiz diyelim ki, değil mi? Gayet güzel. Böyle bir ortamda geziyoruz, dolaşıyoruz. Hatta şöyle bir de gerçekten gezelim, dolaşalım. Hop, böyle dolaşıyoruz. Çift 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 ateş ediyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Cisimleri itiyoruz, kovalıyoruz falan filan. Oyun böyle devam ediyor. Şimdi bu sahnenin küplerden oluşan bir temsilini oluşturacağım. Aslında oluşturdum da göreceğiz yani.
Calculate bounds dediğim zaman bu sahnenin aslında şu küplerden temsil edilebileceğini bulmuş oluyoruz. Burada ben küplerin boyutunu falan ayarlayabiliyorum. Mesela şöyle 5'e 5'e 5 yapalım. Daha küçük küplere bölmüş olsun. Şimdi varsayalım ki sahne böyle düz değil de abik gubik şekilleri olan böyle bir uzantısı var bu sahnenin. Gelip tekrar hesapla dediğim zaman bakın bu sahneyi aslında küplerden oluşan tanımlı bloklar haline getirdi. Şimdi burada şöyle bir güzellik var. Bu iki boyutlu değil, artık üç boyutlu da düzgün çalışan bir sistem. Yani şöyle tarif edebilirim. Diyelim ki yukarıda biz bir yerde oyunumuzu oynuyoruz ama yerin altında da bir şehir var. Ve bizim bundan hiç haberimiz yok. Orası ayrı bir sahne olarak hazırlanmış. Diyelim ki burası kanalizasyon girişi ve buradan girdiğinizde yeraltı dünyasına iniyorsunuz. Diyelim ki biz burada oynuyoruz, geziyoruz, dolaşıyoruz. Sadece biz buraya ulaştığımız anda, bu küplere ulaştığımız anda aşağıdaki sahne yüklenecek ve buranın kapağı açılıp buradan aşağı indiğimizde aslında buradaki yeraltı dünyasını görmüş olacağız. Halbuki biz bu noktaya gelene kadar aşağıdaki o koca sahnenin hiç yüklenmesine gerek yok. Mesela burada diyelim ki şeyi sevmedik. Bu sahneye tam uymadı buradaki hassasiyet. Ops. Şunu tabii bir başka sahneye almam lazım. Kafa karıştırmamak için. Hop. Şimdi burada sahnelere özel, yani o anki duruma göre bu boyutları ayarlayabiliyoruz. Mesela şöyle daha küçük. Mesela diyelim ki 2'ye 2'ye 2 olsun. Daha küçük yaparsak gördüğünüz gibi şu noktaya ulaştığımızda, yani daha küçük bir alana ulaştığımızda sahneyi load edecek. Böyle minik minik küplerden aslında bütün sahneyi temsil etmiş oluyoruz. Bu da optimizasyonun bir yöntemlerinden bir tanesi. Evet, bugünkü ilerleme bu kadardı. Diğer güncellemelerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.